Afiyet olsun.
Sayın Başkanım merhaba.
Bugün iftarı
Merhabalar.
Dün kaleye çıktım efendim.
Çankırı Kalesi'nde açıyoruz.
Vatandaşlar kalede yapılanlardan çok memnun. Yalnız bir beyefendi bayanların mescit sorunu olduğunu, bu konuda bir açıklama yapabilir misiniz efendim?
Çok memnun kaldık. Allah razı olsun hepsinden. Yalnız bir eksiği var. Bayanlara mescit yok. Bayanlar çok mağdur.
Hakikaten yani.
Aynen.
Yani bizim çıkmamızı bekliyorlar. Vakit de daralıyor. Mecburen ya burada kılıyorlar, yani ya dışarıda kılıyorlar.
Şimdi kale projemiz hakikaten restorasyon çalışmalarımız çok ses getirdi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kaleye hazırlamış olduğumuz projenin tamamıyla uygulanmasına Anıtlar Kurulu izin vermedi. Yani oradaki uygulama bizim yapmış olduğumuz projenin aşağı yukarı %70'i civarında. Bir defa yapısala izin vermiyorlar. Yani bizim oraya yeni bir bina yapmamız mümkün değil. Kurul buna izin vermiyor. Yalnız orada şunu yapabiliriz. Bu şikayetleri biz zaman zaman alıyoruz. Orada mevcut bir mescit var. O mescitteki mescit içerisinde çok küçük olmasına rağmen bayanların da namaz kılabileceği şekilde yeniden mescit içerisinde bir düzenleme yapabiliriz. Bunu yapacağız.
Teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.